Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar daha çok erken, saat beş. Cuma günü bugün. Hepinizin Cuma gününü candan kutluyorum. Hayırlı cumalarınız olsun. Hayırlı işler, bol kazançların olsun. Arkadaşlar ben kamerayı en iyisi öne çevireyim. Bakın daha karanlık İsviçre'de. İsviçre'nin gerçek hayatı bu. Gerçekler. İşte İsviçre'de parayı böyle kazanıyoruz arkadaşlar. Neden? Saat yedide iş yerinde olmam lazım. İş yeri bana yüz elli yüz altmış kilometre bir uzaklıkta. Ee, Zürih'ten geçmem lazım. Zürih'in çevre otobanından geçmem lazım. Evde beş buçuktan çıktım mı yetiştiremiyorum arkadaşlar. Yani beşten evvel yola çıkmam lazım. beşten evvel yola çıktım. Yollardayım. Ee, şimdi doğru şirkete gidiyoruz çalışmaya. Yani Sıla yolu değil ama e, tabii ki Sıla yolu da yakında, pek yakında gelecek havadan. Arkadaşlar dün bir video çektim. Ee, hem İsviçre'nin köylerini gösterdim. Biliyorsunuz imkanım oldu mu, güzel yerlerden geçtim mi, İsviçre'nin her yeri tabii cennet gibi güzel değil. Bana güzel gelen yerlerden geçtim mi, yani benim düşündüğüm yerler burası güzel diye, siz belki başka türlü düşünebilirsiniz. Videomu, kameramı açıyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Genelde dört K, kaliteli olsun, kaliteli videolar seyredin, büyük televizyondan seyredin, çayınızı kahvenizi hazırlayın, keyfinize bakın. Ben bu düşüncelerle zaten bu kanalı açtım arkadaşlar. Size de İsviçre'yi tanıtmak, İsviçre'yi satmak değil, İsviçre'yi tanıtmak, İsviçre'yi göstermek, İsviçre'yi oturma odanıza getirmek. Tabii ki dünyada e, günler geçiyor. Bakın konuyu şuraya getirmek istiyorum. Siyasetten ben anlamıyorum. Anlamıyorum diyorum. Tamam diyorum, seçime gittim. Düşündüğüm adamı seçtim. Ama söylemek istemiyorum. Arkadaşlar daha halen bana yorumlarda şöyle böyle baskı yapılıyor. Yorumların çoğunu sildim. O yorumları sildim. O arkadaşlar abonelikten çıkmak istiyorlarsa çıkabilirler. E, çünkü öyle ala lula şeylerle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Ben siyasetten anlamıyorum. Bunu bin kere söyledim. Hatta dedim ki benim düşüncem Avrupa'da yaşayan birisi hiç seçime gitmesin. Bu benim düşüncem. Ama tabii siz başka türlü düşünürsünüz. Bu sefer ben de gittim. Neden gittim?
Öyle oturdum, düşündüm. Ya dedim tamam, karar verdim, gittim. Artık hangi konuda karar verdim? Bu benim özel. Bunu yani kimse bana sormasın. Abi kimi seçtin? Kardeşim ne kime oyunu verdin? Bu benim, her, her insanın gönlünde bir aslan yatar. Yani ben arkadaşlar yanlış anlamayın, İsviçre'de büyümüş bir adamım. İsviçreliler zaten sırrı saklarlar. Yani biz bunlarla büyüdük. Banka Geheimnis. Yani bankanın sırları, kimseye bir şey söylemezler. Kimin burada kimse kimseye söylemez kaç para kazandığını. En ayıp şey burada kaç para kazanıyorsun sormak. Ama şimdi biliyorum muhakkak şimdi birisi çıkacak orada, abi kaç para kazanıyorsun? İnatçı keçi gibi bana soracak kaç para kazandığımı sorsun. Cevap alamayacak. Şimdiden kendisine de söyleyeyim yani. Burada kimse kimseye söylemez kaç para kazandığını. Ben mesela bak senelerden beri karımla evliyim. Abisinin kaç para kazandığını bilmiyorum. Hanımın iki tane abisi var. Abileri de birbirinin kaç para kazandığını bilmiyor. Bu bir sırdır burada. Kimseye söylemez kimse. Sonra seçimlere gelince yani oturup da dinle konuşulmaz. Mesela diyelim şimdi Erdoğan Kılıçdaroğlu. Ya Erdoğan şöyle, yok Kılıçdaroğlu böyle. Burada öyle şey yoktur. Herkes düşündüğünün eve mektup gelir. Mektupla gider, seçimini yapar. Şimdi bana soracaksınız abi kaç kere seçim yaptın? Arkadaşlar elli altı yaşındayım. Daha şimdiye kadar bir kere yaptım İsviçre'de. Bir kere. O konu beni ilgilendiriyordu. Şimdi gene bak bu, bu hafta gene bir mektup geldi. İleride benzinlikli arabaları, mazotlu arabaları tamamen yasaklamak istiyorlar. Ben bunun seçimine gideceğim. Ama şimdi belki sorarsınız ne seçeceksin? O benim kararım, o benim özel hayatım. Ben bunu kimseye söylemem arkadaşlar. Buna yani anlayış göstermenizi istiyorum. Ben bu kanalı açarken zaten üç seneye geçti. Siyasetle bir işim yoktu ya. Ben ne A K P'yi tanıyordum ne C H P'yi tanıyordum. Yani sağ olun e, abonelerin sayesinde A K P'yi de öğrendik, C H P'yi de öğrendik. FETÖ, ben FETÖ'nün kim, kim ne olduğunu, ne anlama geldiğini, nereden geldiğini bile bilmiyordum. Şimdi bile bilmiyorum. FETÖ kim? Amerika'da yaşayan bir adammış. Bunu biliyorum. Ee, eskiden Erdoğan'la berabermiş. Onu biliyorum. Daha başka bir şey bildiğim yok. Bu kadar basit. Yani. Ya ben bilsem ne olur, bilmesem ne olur? FETÖ Almanya'da, e, Amerika'da.
Bilmiyorum artık yani oradan Türkiye'ye zararı oluyor mu, olmuyor mu? Nerede ve arkadaşlar beni ilgilendirmiyor ya. Ben bu konulara zaten girmek istemiyorum. Benim bir sürü başka çözülecek problemlerim var. Ben iş hayatındayım. Benim yapılacak bir sürü işim var. Bana dün gene bir sürü mail geldi. Ee, arıza yapmış sistemler var. Ben onların peşindeyim arkadaşlar. Ben tam şimdi çalışma yaşındayım. Yani onun için ben bu işlerin peşindeyim. Ve biliyorsunuz benim YouTube kanalım var. Bu YouTube kanalı öyle kendi kendine gitmiyor. Buna, buna da yani e, e, zaman ayırmak lazım, video çekmek lazım. Ondan sonra kafan rahat olması lazım. Yani sinirli sinirli video da çekemezsin. Olmuyor. Tabii ki benim de bazen sinirli zamanım oluyor. Hep yani öyle laylalım yani güzel e, e, geçmiyor her saniye. Ben de bazen sinirleniyorum. Olmayacak şeye e, bazen ben de sinirleniyorum ama beş dakika sonra benim öfkem gidiyor. Tamam, sakinleşiyorum. Ama demek istediğim arkadaşlar, buna hem zaman lazım, hem enerji lazım, hem de moral lazım. Yani öyle kendi kendine e, bu işler olmuyor. Videoyu çektikten sonra efendime söyleyeyim bunun e, montajlarını yapıyorsun bilgisayardan. Ben bunu şimdi mesela diyelim ki bu videoyu şirkete giderken çektim. Ben şimdi bunu bu sabah daha yüklersem montajlarını akşama yapıyorum. Ama tam dört dörtlük olmuyor o zaman. YouTube bunu sevmiyor. Ama arkadaşlar benim e, e, sırf YouTube için benim vaktim yok ki, ben çalışmam lazım. Ondan sonra bazı arkadaşlar diyor ooo siz para için. Arkadaşlar Allah sizi inandırsın. YouTube için verdiğim parayı karşılamıyorum. Ben karşılamıyorum. Yani her şeyi dört dörtlük hesaplarsak Sıla yoluna gittik, kilometreler yaptık, benzin harcadık, mazot harcadık, yol paraları, kamera paraları, drone paraları, bilgisayar paraları, program, bunların hepsini hesapladık mı ben üç kuruş para kazanmıyorum. Üstüne koyuyorum yani. Her ay, her ay Murat Bozdoğan bunun üstüne koyuyor. Şi-, belki ileride olur bilmiyorum ama şimdilik benim para kazancım yok. Yani her ay şöyle bir yüz frank bana kalıyor yok arkadaşlar. Buna inanın. Belki başkaları kazanıyordur ama kazanan az var. Size de bunu söyleyeyim yani. Öyle e, on bin, on beş bin abone yaptım, şimdi filanca para kazanacağım. Tamam geliyor, biraz para geliyor ama Telefonunu değiştirmen lazım. Telefon kontratını değiştirmen lazım. İnternasyonal yapman lazım. Çünkü Avrupa'da da telefon lazım sana. Video yükleyebilmen lazım. Bilgisayara programlar lazım. E, efendime söyleyeyim, evvelki sene drone aldım. Drone iki bin yüz elli frank mı neydi yani bunlar, bunların hepsi parası çıkana kadar. E, biraz evvel dediğim gibi Türkiye'ye gidip geliyoruz arabayla. Bu araba eskiyor. E, belki diyeceksiniz şimdi ya sen zaten Türkiye'ye gidecektin. Yo, ben yılbaşında ve şimdi gitmeyecektim. Biraz da YouTube e, yüzünden gittim. Yani sırf kendi şeyimden değil. Tabii ki neden gittim? Hem sizlere yeni, en yeni bilgileri verebilmek için, bu videolar sayesinde tabii ki yeni aboneler kazanmak için. Yani biraz evvel dediğim gibi arkadaşlar, kendi kendine hiçbir tekerlek yürümez. Ona şöyle bir değmeniz lazım, onu bir itelemeniz lazım. Bir şeyler yapmanız lazım. Yani bu herkes için geçerli. Öyle yattığın yerde hiçbir şey olmaz. Amma da çenem açıldı. Arabanın içine kahve aldım, kahvemi içemiyorum ya. Evet, kahvemizi içtik. Yolumuza devam. Matzingen'e geliyoruz arkadaşlar. Kanton Thurgau'dayız şimdi. Ee, yolumuz Kanton Zürih'e doğru. Her neyse arkadaşlar, biraz ama iyi oldu ya. Bu videoda biraz da içimi döktüm. Ee, bu arada hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Her yerden beni izliyorsunuz. Bana destek oluyorsunuz. Allah razı olsun. Ee, Almanya'dan, Hollanda'dan, Türkiye'den, Danimarka'dan, İngiltere'den, Amerika'dan, Avustralya'dan, İtalya'dan, Slovenya'dan, Hırvat'tan, Romanya'dan, çok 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 yerlerden, e, İsviçre'den tabii ki. Allah razı olsun, yorumlar yazıyorsunuz, destek oluyorsunuz. Çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar, kamerada sanki gündüz oldu gibi gözüküyor. Bir kama e, ekrana bakıyorum, bir de kendim karşıya bakıyorum. Daha o kadar aydınlık olmadı ama olacak. Önümüzde bakın sis var. Bu sis bugün varsa böyle sabahtan e, biraz sonra güneş açar demek ki. Bugün de zaten güneşli gösteriyor. İnşallah bundan sonra da havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar. Yaz da gelir diyorum ben.
Evet arkadaşlar, bu arada unutmadan söyleyeyim. Ee, Murat Bozdoğan sticker yaptırdı. Ee, arabanın arkasına yapıştırmak için dört köşe. Üzerinde YouTube yazıyor, benim resmim var. Murat Bozdoğan İsviçre yazıyor ve Q R kod var. Arabanın arkasında camın üstüne yapıştırabilirsiniz. İsteyen olursa yorumlarda adresini yazmak istiyorsa yazabilir, gönderirim. Fark etmez, Türkiye'den olsun, nereden olursa olsun. E, posta parasını ben karşılaşacağım. Arkadaşlar yüz tane yaptırdım. yüz tane yaptırdım. İsteyen olursa bana adresini yazarsa, yorumlarda yazmak istemiyorsanız M Bozdoğan, yalnız G yumuşak G değil, M Bozdoğan hepsi beraber at Bluewin B L U E W I N nokta C H yazarsanız e, internetten, e, e-mail'den adresinizi yazarsanız oradan da olabilir veyahut da Instagram'dan olabilir, Facebook'tan olabilir. Bana adresinizi yazarsanız ben size bu stikerlerden e, bir tane istiyorsanız bir tane, ama iki arabanız varsa iki tane istiyorsanız iki tane gönderirim. E, tabii ki ilk yazan stikerleri kapar. yüz tane yaptırdım. E, bakalım belki ileride tekrar yaptırırım, bilmiyorum, bu bir deneme. E, bunu da unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Evet, e, tekrar size İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.